Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. <laughs> Lobby'den başladın diyor. Arkadaşlar bunlar dün geldiler. Fredrin banlıyorlar. Bugün de aynı geldiler. Direkt 3 ban attılar işte Fredrin. Karşıda global bir Popol var. Ben de direkt Popol ban attırdım. Umurumda değil. Dün böyle bir kere yendiler. Önümüzde base falan attılar. Peşine de biz yendik bunları. Biz de aynısını yaptık. Şu an kudurmuş haldeler. Bakalım ikinci maç. Karşıda global bir Moskov var. First pick bizdeydi. Ben almasam onlar alacaktı zaten. Çektim Moskov. Bakalım güzel bir video olacağını düşünüyorum. Rakip Glue aldı. Glue'yu hayvan gibi counterlıyorum. Adını çıkaracağız senin. <laughs> Sen kimsin ve senin insanlar neden dinlesin? Susturalım bu arkadaşı. Boş yapmasın. Ban atmasını öğrensin önce. Şimdi arkadaşlar. Glue ne yapıyor? Glue dolaşım yapıyor. Fırlamış. Gayet iyi. Ben onu saplayacağım zaten. İki item sonra o hiçbir şey yapamayacak. Şöyle Kerry ile bir takasa girsem. Lapı da globalliği vardı. Zaten onlara özel bir video olacak bu. Haberiniz olsun. Baksana. Daha dün oynadığı oyunu hatırlamıyor. Gelmiş burada lobby diyor. Dur, arkada biri vardı. O yüzden devam etmek istemedim ona çok. Tam girerken gördüm çalıya da. Dur buna bir vurmayalım. Şöyle aldık. Kanka bunun fırlası var. Stun'ı bir tutturursa sıkıntı. Yetişemiyorum ki. Dur, pasifle vursak. Dur bakalım, dur bakalım. Kalkanım var. Aynen kardeşim. Bak kesin şu an. Dur dur, base atma. <laughs> Güzel. Tamam, güzel başlangıç yaptık. Ezersek zaten erken oyunda direkt tepki veremezler. Ondan sonra kolay olur. Bakalım. Devam edelim şöyle hemen. Lapı birazcık sıkıntı çıkaracak. Onun harici pek bir derdimiz yok gibi. Şimdi base'e gidelim, itemimizin bitmesine 300 falan, 300 gold falan kalmış. Kerry de birazcık sıkıntı çıkaracak bu arada. Gerçi bizde Fox Heroes çok fazla var. Burayı oynayamayabilir. Kombomuz aşırı iyi ya. Komedyen mi bunun babası? Yazmayın bir şey, boşverin konuşsun ya. Ağlayan insanları severiz. Neyse arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Video kızışmadan çekilişimizden bahsedelim. Her videomuzda olduğu gibi. Yeni gelenler olur diye sürekli bahsediyorum. Her 100 abonede bir 750 elmas çekilişimiz var arkadaşlar. Katılmanız için yapmanız gerekenler videoya, bu kanala abone olup açıklama kısmında bulunan Discord sunucumuza katılmanız. Başka bir şey yok. Bu kadar. Her ay sonu vereceğiz. Şu an 5 kişi oldu. Bu ay için vereceğimiz, bakalım. O ne dayı? Tek yedik.
Dur bakayım. Şöyle gelelim. Xavier aldılar oyunu. Sabaha kadar tutarlar bu. Aa, minyon mu var orada? Sen de alalım. Temiz oynadık burayı. O ölseydi iyiydi. Şimdi X-Borg'un... Ay, haritaya bakıyorduk, atlayamadık. X-Borg'un pasifini bekliyordum ama. Güzelsin. Ya ultim de yok. Tamam, sıkıntı yok ya. Şu itemi bitireceğim hemen. Ondan sonra devam. XP'deki ne alemde? Tamam. O da hala skor çıkartamamış. Her şey iyi durumda ya. Şu anlık Chloe'yi de gördüm. Nice hocam. Arkadaşlar videoya like atın. Bu aralar like'larımız az geliyor. Hiç hatırlatmıyorum ben sizlere. Yani çok hatırlatmıyorum. Sizler de unutuyorsunuz. Hedefimiz şöyle bir 700 like falan olsun bu videoda. Ne kadar like, ne kadar yorum. Hepsi keşfet. Ruby'nin ölmemesi lazım ama. Girdi mi içine? Şöyle yapalım. Bence bunu keserim ya. Atlarsa da kaçarız. Sıkıntı değil. Nereye gidiyorsun kardeşim? Üste gitmem lazım bir an önce. Kuleyi biraz sıkıntıya soktuk sanırım. Şuralara vura vura Q stackleyelim gidelim. Ayakkabıyı bitirmeli miydim ya? Birazcık yavaş kaldım sanki. Şunu basalım, mana da olsun. Verdik oraya. Yapacak bir şey yok. Alta gitmem lazımdı. Yeter la, yeter yeter. Sömürdün. Dırırım dırırım. Farmım çok iyi. Genel olarak da 1.5-2K öndeyiz. Çaldın onu oğlum. Ya kötü smite. Minato ulti duruyor hala. Çok iyi attı. Çok iyi zıplattı. Lafı da güzel oynadı gibi. Yeter, izlemiyorum. Gerisi gelen skorlardan anlaşılır. Ruby'nin ultisi duruyor ama atmalıydı. Oraya ulti atsam. Şu ikinci itemi bir bitireyim de oyuna öyle dahil olacağım ben. Şu an için biraz takılalım böyle. Bir de şu niye kapalı bende? Şunu da açalım. Evet. Şimdi arkadaşlar son birkaç item kaldı. Geri doğru rüzgar alınca birazcık sıkıntıya gireceğiz ona karşı. Gerçi ben de alırım, lafı var. Geriye de basılıyor zaten, basılmıyor değil. Şu an bitecek item. Güzel. Ayakkabıyı büyü direnci yapmalıyım. Erken atsaydım W onu şey yapardık ya, keserdik ama. Oraya bir tık hatalı oynadık. La gel, içine girecek.
Şimdi ayakkabıyı büyü direnci önerdim mi ben? Önermemişim. Onu önerelim hemen. Ama senin ölmemen lazım kanka. Şuraya atacağım. Hafif öne. W atar diye. Aynen öyle. Ama onu yapmamalıydın. Güzel. Onu da yok ettik. Bak harita takibi abi. Minyonlara ileri atlayacağı belliydi yani. Şöyle gelelim. Bekliyorum burada. Burayı da ittirip base'e gideceğim. Hop. Hop. Gidelim base'e. Cana yanlışlıkla bastım. Oraya bir bakın. Ya da bekleyeyim la burada. Q dönüyor zaten. Kuleyi açalım. Hiç riske gerek yok. Aç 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 aç. Hop. Hop güzel. Gidiyorum base'e. Carry'yle keserseniz mükemmel bu arada. Ölme. Aa, oh, ah, ah, ah. Onu almanız lazımdı. O da kesemedi. Ultim yok. Azıcık yemle de. Tamam güzel. Yedi bait'i. Tam şuraya sallayacağım. Bay bay kardeşim. Novarin ultisiyle mükemmel uyum oldu bu arada. Onu da alayım ben. Sizi de şöyle birbirinize yapıştırayım. Gel kardeşim. Şöyle kendimi birazcık koruyayım. Arkaya alalım. Böyle parçalanacak mı? Sen parçalanana kadar. Amel defterini kapadım reis. Helal et. Seni de şöyle alalım. Seni de alabilirim aslında. Tamam, saplayamadık. Bay bay. Sana Moskov öğreteyim mi Madness? Sağda solda diyorlarmış. Sen Lia'dan iyisin diye. Öğretebilirim istiyorsanız. Gerçi Madness'e flame atmayayım ya. Beni kara liste... Oğlum beni niye herkes kara listeye aldı lan? <laughs> Kimi yendiysem kara listeye alıyor. La size hakaretim yok, size flame'im yok. Paranoid kara listeye almış. Madness kara liste. Manyak mısınız la siz? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Aa, çocuk iyiydi. Hani şey diyecektim. Madness'e flame atmayayım, iyi çocuk falan diyecektim. Kara listeye aldı aklıma geldi. Değişik. Neyse farmım çok iyi. Direkt vurup çıkmamız lazım şu an kafalarına. Gir oralara. Bakalım bakalım bakalım. Duvar dibine yaklaşmadı. Ne bir zahmet. Mos oyuncusu. Nerede benim Lia ile Mos'um? Dur bir dakika. Oraya biraz dikkat edelim. Ah be, o tutsaydı. Sapladım ama yo. Saplama sesi geldi. Hop. Kestik mi onu da? Yaklaşamıyorum şaka gibi. O kadar slow yedim ki. Bir dakika. Hafif geri geleceğim.
Seni şöyle bir ittirmem lazım. Seni de şöyle yapalım. Hop bak bakayım orada mıyım? Niye, nerede benim Lia ile Mos'um? Hop bay bay kardeşim. Evet, Hard Moskov istiyordunuz arkadaşlar. Umarım karşılığını fazlasıyla almışsınızdır şu an. Yani alın size Hard Moskov. Bir base'e gidelim. Her şeyi fullleyelim. Hard olunca böyle hard rakibe karşı 2.5K diff'i koyarım abi. Yani öyle çoğu videoda troll takıldığıma bakmayın. Yani canımı sıkarlarsa böyle işlerinden geçerim hepsinin. Kimse umurumda olmaz. Şimdi oyun biraz daha uzarsa sıkıntı ama. Şey var. Uzamasın. Kerry var ve Xavier var. Kerry de neyse de. Xavier can yakabilir. Şimdi şuna başlarsak eğer kuleleri bayağı bir sıkıntıya sokarız. Erken geldi, güzel. Aldım herhalde ben bunu. Burayı da dızlayalım. Hop. Hop. Şurayı da dızla dayı. X-Borg hala ağlıyor mu acaba, merak ettim. Şimdi diğer itemi ne yapmalıyım? Zırh delme yaparsam yok ederim. Ama duvar rüzgarı da yapmam lazım. Lapı vurmaya başlayacak çünkü. Bu nereye gidiyor acaba? Ulti atarken gördüm muhtemelen midde. Minyonlar varmış, ben onlara dikkat etmemiştim. Bence duvar rüzgarı yapayım. Öndeyim zaten. Lapı üzerime atlarsa kesebilir çünkü. Gerçi stun yok karşıda ya. Kolay kolay stun şey yemem ama. Fokus'ta yemem. X-Borg'un smite'ı belki can yakabilir. Kerry muhtemelen üstü itecek. Bakalım, dur bari, dur bari, dur dur bari, dur bari. Arkadaşlar hala like atmadıysanız ayıp etmişsinizdir bence. Toplan buraya. Novaria ulti, Mino combo. Kerry burada yok zaten. Şöyle ittireyim ben. Al al al. Üzerime atlar dedim ama atlamadı. Ama bana atmadı kombosunu. Şöyle güzel bir combo atalım. Maç bitti. Roger mı vurdu kuleye? <laughs> Aynen, arkaya sarkmış. <laughs> Ben de diyorum nasıl vurdu bu Lord bu kadar. Güzel, biz Lapu ile Kerry'o şey yaptık. Tertemiz win hocam. Hani bak bayağıdır videoları troll takılıyordum. Abi Hard Moskov diyordunuz. Şu oynadığım oyunu TR'de oynayacak adam akıllı Mos. Ya yok yani arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Yok. Lan ne ihlali tespit ettin? Yazı bile yazmadım. S. S Lapu. Siz kendiniz kaşındınız vallahi. Kusura. Aa, Glo bende ekliymiş lan.
Neyse arkadaşlar, diğer videoya geçelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostlarım tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki yorumlara yazıyoruz. Her videonun altına ikinci videomuz ne olsun tarzında. Sizler de son videoda Hanabi All Star kostümünü aldığımız için Hanabi gelsin. Çoğunlukla Hanabi gördüm. Farklı bir sürü hero vardı ama hangisini çoğunluk görürsem onu çekiyorum. Kostümümü aldım. Hemen oyunuma girdim arkadaşlar. Sizler de video kızışmadan güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Evet. Şimdi kostümün görünüşü değişik. Yani ekstra bir şey yok. Sadece diğer kostümlere oranla renklendirilmiş, parlıyor. Yani skill'leri arası şeylerine bakacağım. Desteği çok mantıklı bir hareket değil kankam o. Sen bilirsin yine de. Deneyelim bakalım. Bir kostüm şeylerine bakalım. Vur kankam. Oo, dodge'ladı reis. Şimdi rakibe göre gidebilecek en iyi ADC'lerden bir tanesi. Gerçek hasar biraz daha güzel olurdu buraya ama. Şimdi karşıda Lesley var. Pasifini bozmamız lazım. Tigreal var. Stun yemememiz lazım. Yani bunların arasında niye böyle şeyler yapıyor? Kanka dövemezsin Hanabi'yi. Güzel. Sen de flash'ını alsaydım ya. Ölmeyeyim lan. Bay bay. Güzel. Orada Hanabi'nin flash'ını... Ay Hanabi diyorum ya. Tigreal'ın şeyini almaya çalıştım ama yemedi hocam. Tamam. Bu arada 500 ve Matilda kaldı yani. Nasıl oldu ben de anlamadım. Mospanlayacağız diye saçma sapan şeyler kalmaya başladı artık. Bence gayet... Ah be. Hiçbir şey çıkartamadım mı buradan? Neyse tamam abi, kule parası alırız. Dur şu minyon ölme. Hayır hayır, ölmeyeceksin değil mi? Aman diyeyim. Bizimkiler orayı kazandı. Manyan var mı? Minyonlarım gitti be. Oğlum hiçbirimizin canı yok. Sen gelme. Lan niye devam ediyorsun? Gelsene geri. Tamam, bence güzel arkadaşlar. Dediğim gibi Tigreal var, Lesley var. Yani en iyi pick buraya Hanabi diyebilirdim cidden. O yüzden sizler de video istediğiniz için Hanabi aldım. Base'e gidelim, canımızı fullleyelim, gelelim. Burayı güzel oynadık şimdiye kadar. Bunun ekstra bir dansı yok Moskov gibi. Q skill'i güzel görünüyor. Aralarda sekme efekti de güzel görünüyor ama yine bir All-Star kostümüne göre zayıf gibi. Moskov dans ediyordu giderken. Bu ediyor mu acaba? Dur bakayım, şöyle dümdüz yürüyelim. Şekilin şukulun bir şeylerin var mı lan? Yok gibi. Hiçbir şey yapmıyor. Lan azıcık bir şeyler yap. <laughs> Sana güzel parça şey yaptık. Neyse yapmasın, canı sağ olsun. Lesley Reis. Kapışabiliriz. Aa, niye böyle yapıyorum ya? Elim gitmedi oraya. Şimdi şu minyonların arasında bir saldırsak. Buna bir ulti tuttursam aslında. Ana defterini kapatırım bunu da. Heh, işte böyle kardeşim. Kuleler, minyonlar ama o da iyi vuruyor.
Dur bakayım. Çok daha hasar almak istemiyorum. Şimdi kalkan ananı. Öldüm ya. Kurtaramaz ki burada. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Tigreal'ı en son şuralarda bir yerde görmüştüm. Azıcık koridor açılırken. Hızlı gelmişler. Tamam. Biraz daha dikkatli oynayacağım. Video çöp olmaması adına. Yoksa bu şekilde çok ilerleyemeyeceğim gibi. Çok fazla kostüme odaklandım. Evet. Büyü, büyü, büyü bakıyorum. Bir tane var. Midas var. Büyü direnci alabilirim. Gerçek hasar. Aynen. Bunu büyü direnci yapalım. Yere gerçek hasar vuruyor zaten. Dur dayı, geliyorum oraya. Yetişebilirsem eğer şu ayakkabıyla bitirelim de çar biraz hızlı olsun. Q'dan her şey geliyor zaten de. Kalkan saldırı. Aa, varmış dansı. Tamam güzel. Bunu da gördüm ya, mutluyum artık. Hem de güzele benziyor. Bundan ne geliyordu? Çok fazla var. Saldırı hızı, kalkan. Tamam işte yeterli. Bir de hareket hızımız geliyor. Yeterli hocam. Bir ADC'ye daha ne gelsin? Lesley niye bu kadar agresif meraklısısın anlamadım ki ya. Yat aşağı. Nice hocam. Siz bana 4 kişi geliyorsunuz da biz gelemiyoruz mu lan? Çok sinirlendim bir anda. Şimdi buranın farmını alalım. Bak ya, oto basınca nereye gidiyor W, görüyorsunuz değil mi? Yön verin arkadaşlar her şeye. Oraya gideceğini mesela hiç düşünmezdim. Ne alaka? Şuradan şuralara hemen hızlayalım. Kaplumbağa fight'ını zorlayalım. Ondan sonra mid'e yönelelim. Şimdi bu itemi bitirdik. Bu Moskov gibi dayı atacağın şey ultiye smite'a tüküreyim ya. <laughs> Vallahi yapacak hiçbir şeyim yok. Direkt bu altından sayılmak çok mantıklı gelmiyor bu hero'da. Diğerini alacağım o yüzden. Azıcık hasarımızı yiyorsun. Çünkü pasifler arasında sektiği için öyle bireysel düz vuruş hasarı pek yok hero'nun. Öyle. Ama burada şey var. Şu maviyi dızlayalım. Bak dediğim gibi birbiri aralarında sektiği için az vuruyor, güzel vuruyor. Bak gördüm, hemen görünmezliği bozduk. Gitsene oğlum. O stun yemiyorum. Tertemiz abi. <laughs> Ya böyle çok uçan kaçan hero yoksa karşıda ve çok stun varsa birebir ya. Cidden birebir yani. Mükemmel bir ADC. Zaten ben o yakala kanalına atıyorum. Dün oraya Moskov attım. Linkini de topluluk kısmına bırakmıştım arkadaşlar. Açıklama kısmında diğer kanalımın linki vardır. Onu da takip etmeyi unutmayın. Oraya da her gün farklı maçlar atıyorum zaten. Şurada Lesley geliyor gibiydi ama gelmiyor sanırım. Bunun kafasına bir ulti çakabilirdim. Kanka şu midi açamaz mıyız? Açtık gibi. Bakalım şimdi. Şuradan şöyle yapalım. Hop yapalım. Sanırım pasifi böyle rakiplerin arasında seken hero'ları çok seviyorum. <laughs> Hepsi öyle. Moskov olsun, bu olsun. Şimdi orada bir fight dönmüş. Kanka o seni birazcık zorladı gibi. Saf mı girdin lan?
Çok güzel attı Matilda ulti şeyini. Gayet iyi. Burayı hızlayabilir miyiz? Tigreal'dan bir flash gelecek gibi ama. Aa. Lan dur, Matilda'nın şeyine gidecektim Tig'in hamlesini almak için. Başkası gitti, az daha kaynayacaktık arada. Şu kuleye birkaç tane daha vursam. Heh. <laughs> Pasifle kule açıyoruz arkadaşlar. Beni tutamaz zaten. Her türlü ölecek. <laughs> Çok iyi ya. Var mısın? Yok musun? Ölmeye. Orayı da ittirdik arkadaşlar. Şimdi şu ormanlara dönelim. Şu an hasarımız iyi. Bu itemi de aldığımız zaman saldırı hızımız güzel olacak. Hasarımız zaten iyi olduğu için daha da bir güzel olacak. Yani bu hero'da bu build daha mantıklı diyebilirim sizlere. Şöyle hop yapalım. Video kızışmadan da söyleyelim tekrardan. Kızıştı kızışacağı kadar da. Arkadaşlar her 100 abonede bir 750 elmas çekilişimiz var. Abone olmayı unutmayın. Yapmanız gerekenler abone olmak ve açıklama kısmında bulunan Discord sunucumuza katılmak. Başka bir şey. Oğlum senin atacağın smite'lara tüküreyim ya. Başka da bir şartımız yok arkadaşlar. Şöyle hepsi yan yana bir gelse. Hepsini şöyle tutsak ultiyle. Dur ben çok farklı bir yere geldim. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hop yetiştim, yetiştim. Tik hala combo yapmadı. Evet güzel kalkan geldi. Şunu da oynayabilir miyiz? Yok, oradan bir şey çıkmaz. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Başka da bir şartımız yok zaten. Oha. Bu ay için yapacaklarımız şu an 6100 abonede başladık bu aya. 6500 olduk arkadaşlar. 4 kişiye kostüm vereceğiz. Bir de Moskov kostümü almamda yardım eden bir arkadaş vardı. Onun için de bir kişiye söz verdik. Yani şu anlık 5 kişiye kostüm vereceğiz. Bu ay için 100 abone daha gelirse 6 kişi olmuş olacak. Evet. Durumlar bunlar. Burayı da temiz oynadık ya bu arada olaydan bahsederken. Nesle'yi de orada fırsattan istifade kule açmış. Yani böyle bireysel hasarı fazla yok Hero'nun maalesef. Şimdi red'i çaldık. <laughs> Stun mı yemem lazımdı? Atabildim mi? Ha kardeşim? Hem kuleye vuruyorum hem rakibe vuruyorum. <laughs> Cidden mükemmel ya. Oh oh. Her yer. Buff orman. Dön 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 dön. Hadi bakayım. Hayır hayır çalma. Nice. Ama dans olsaydı iyiydi ya. Şöyle Moskov gibi bir şeyler olsaydı hoş olabilirdi. Minyonsuz kule alıyoruz arkadaşlar. Şöyle aralara atsam. Of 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 of. Mükemmel pasifi şey yaptık, kullandık burada. Onu tuttursaydı. <laughs> Oğlum baksana bir W düz attım. W değmedi. Düz kuleyle LS arasını sekti sekti ölecek adam. Şimdi bunu alacağım. Hero kalkanla çalıştığı için kalkan özellikleri böyle kalkan giriyoruz zaten. Q'dan kalkan, Midas'tan kalkan. Karşıda büyü direnci olduğu için hem Midas'ın can çalması hem büyü direnci mükemmel. Yani cidden bir ADC'ye özellik kazandırıyor. Ve bunun Hanabi olması cidden yani tam Hanabi'ye göre.
Midas ve şu kalkan speli. Yani o yüzden arkadaşlar bunları alın. Karşıda Ling, Fanny bu tarz ADC şeyler yoksa suikastçılar. Alın oynayın. Daha iyi bir ADC yok yani onlara karşı. Haberiniz olsun. Şimdi tabi takımınızda da böyle önde duracak hero'lar olsun. Mesela bizde ne var? Fredrin var, Ruby var. Tertemiz abi. Onlar var. Arkadan bas piyonu. Sana yaklaşacak insan zaten yok. Döş arkadan arkadan. Ben biraz fazla zorladın orayı. Seni oradan kurtaramam. Ama şöyle ultiyle hepsini birden stunlayabilirim. Faramis ultisindeyim. O yüzden biraz daha duracağım. Şu kuleyi bir alsak mı ya? Nice hocam. Tamam. <laughs> Oğlum mükemmel fayda attık ya. Matilda da kalkan veriyor bana. Yani bir onun uf uf. Bir ADC'nin alabileceği max kalkanı aldık herhalde. <laughs> Tipe baksana, canım hala full gibi bir şey. Ama bu beni nasıl kesiyor böyle? Harbi bu beni nasıl kesiyor? <clears throat> İşte birebir de bir şey yapamıyor maalesef. 2K öndeyim. <coughs> Lan boğazıma bir şey gitti. Arkadaşlar like atın, hastayız. Harbi ne oldu lan? Lan kendine gel. <clears throat> İyiyim iyiyim. Adamlar kazandı orayı. Niye kesemedim lan ben bunu? Ayaz almış. Oo, adam bir de full tank kasmış. Bir tane ikinci baltayla bizi kesti. Saçma. Yani bu olaylar birazcık saçma maalesef. Midas almasaydım, hasar çıksaydım kesebilirdim muhtemelen ama. Bir tane daha fazla vurmuş zaten. Neyse. Öyle durumundan ibaret. Mükemmel bir fight attık orada cidden. Şimdi şu red'i alayım bence. Artık benim zamanım. Oyunda çok uzatmayalım. 2 video yapacağız bunu. Çok uzayınca keyif almıyorum ben. Benim hoşuma gitmiyor 40 dakikalık video atmak. Şimdi bu da tamam. Bir tane de ne alırız buraya? Atlantis olabilir. Zırh delme alacağım tabii ki de. Zibilyon tane zırh çıkmışlar. Şimdi kaynaklarım duruyor. Oyna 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 oyna. Aa, ben aldım sandım bir anda, alamamışım. Kostümümüz mavi olduğu için. Buradan bir şey çıkartabilir miyiz? Evet. Böyle W'lar atmayın arkadaşlar. <laughs> Yani atmayın. Fredrin girdi ama. Kanka. Şu Tigreal'e dikkat edelim. Hadi tek bir flash at ya kalkan Q basmışken. Ben şöyle bizimkilerden biraz uzak durayım.
Hop sizi de şöyle tutayım. Ananı avradını. Mükemmel. Of of. Ananı avradını yok etti. Hop. <laughs> Çok iyiydi. Diyorum ya abi böyle yan yanayken vuruyorsun aralarında sekiyor. Bir daha vuruyorsun o da sekiyor. Adam sana tepki bile veremiyor. Bir de lane'de Lesley var yani sana da bir şey yapamıyor. Q'sunu bozuyorsun Hero'nun. Mükemmel ya. Ciddi anlamda mükemmel bir ADC arkadaşlar. Çok fazla övdüm. Sanki Hanabi bana sponsor olmuş gibi anasını satayım. Neyse umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Her like her yorum bir etkileşim biliyorsunuz. O yüzden uf 88K vurmuşum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.